Yedi buçuğa kursam alarmı yetişirim. Okey. Hadi. Ne oluyor oğlum?
Ne bağırıyorsun abi, uyandırdık işte.
Oğlum yedi buçuğa kurduk alarmı. Yedi buçuk.
Pardon abi, ben yanlış ayarlamışım saati o zaman. Kusura bakma, sana bir ters omuz oldu. Yanlış anlama yani. Sen yat o zaman. Hadi abi. Hayırlı geceler abi.
Hayret bir şey ya.
Gitme böyle bir aşk yok. Var mı böyle bir
Oğlum yedi buçuk diyorum. Saat altı daha git.
Ah be abim, ben benim köstekliğe göre geldim ama gene mi yanlış oldu? Kusura bakma, benim yani seni taklaya getirdim ikidir. Sen yat. Abi beş saat yeter yetişkin adama. Hadi be. Hadi. Eh, eh.
Ay sana da yapacağım şey de ya. Oo paşam günaydın.